Küçükçekmece'de Ayşe Tokyaz'ın öldürülmesine ilişkin hazırlanan iddianame mahkemece kabul edildi. Baş şüpheli Cemil Koç hakkında kadına karşı tasarlayarak ve canavarca hisle eziyet çektirerek öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet. Ayrıca hürriyeti yoksun kılma ve şantaj suçlarından 4 yıldan 15 yıla kadar hapis cezası talep edildi. Oğuz Kal için de ağırlaştırılmış müebbet ve ek suçlardan 3 yıldan 12 yıla kadar hapis istendi. İddianamede Ayşe Tokyaz'ın kardeşi Esra Tokyaz'ın ifadeleri yer aldı. Esra Tokyaz kardeşini son gördüğünde yüzünde darp izleri olduğunu, 2 gün sonra eve gittiğinde Cemil Koç'un Ayşe'nin evde olmadığını söylediğini, ayakkabılarının kapıda olmasından şüphelenerek polise başvurduğunu anlattı. Güvenlik kameralarında olay gecesi Oğuz Kalın içinde Ayşe Tokyaz'ın bulunduğu valizi taşıdığı tespit edildi. Şüphelilerin olay sonrası evi temizletmek için temizlikçi gönderdiği de kaydedildi. Soruşturma derinleştikçe 3 şüphelinin cesedin bulunduğu valizi başka bir araca aktardığı ve bir diğer şüphelinin polis yaklaştığında araç anahtarını ağaçlık alana attığı belirlendi. Valiz Eyüp Sultan'daki bir yeşillik alanda yoğun kan ve koku eşliğinde bulundu. Evde yapılan incelemede duvarlarda boya izleri, minderlerde yoğun kan lekeleri tespit edildi. Cemil Koç, Ayşe Tokyaz'ın merdivenden düşerek öldüğünü iddia ederken cesedi valize koyup sakladığını kabul etti. Oğuz Kalsa cesedin valize kendi yanında konulmadığını ve olaydan haberdar olmadığını savundu. İddianamede 9 sanık yer alırken diğer 7 sanık hakkında tasarlayarak öldürmeye yardım suçundan 15 ila 20 yıl arasında hapis cezası talep edildi.